Evet, şu an Eski Van'dayız. Ee, Van'ın etrafında e, birçok dağ var. Ee, Hazar Hocam, acaba sizin bildiğiniz bu dağlarla ilgili bildiğiniz herhangi bir mitolojik hikaye veya efsane var mıdır?
Evet, zaten Van denince akla efsaneler geliyor. Tabii ondan önce Van Kedisi, Van Gölü var ama Van'da gerçekten tarihi boyunca birçok efsane üretti burada yaşayan halklar. Gerek Ermeniler, Türkler, Kürtler. O dönemde de eskiden Ermeniler civardaki dağlara bir efsane üretmişlerdi. Mesela Erek Dağı ile ilgili efsaneler var. Artos Dağı ile ilgili, Arnos Dağı ile ilgili. Yani Çatak'taki e, ve Bahçesaray arasındaki Kepçe Dağı olarak bilinen Arnos Dağı ile ilgili de efsane var. E, bu efsaneler gerçekten hoşuma gidiyor. Çünkü Hazreti Nuh tufanıyla ilgili ki zaten semavi dinlerin kabul ettiği bir tufan hadisesi var. Ve bu gerek Hristiyanlıkta, gerek Musevilikte, gerek e, İslamiyet'te e, Hazreti Nuh'un e, zamanında bir tufan olduğundan ve Nuh'un büyük bir gemi yaptığından bahseder ve Nuh kendine inananlarla beraber her hayvandan bir çift alır ve gemiye biner. Bir şekilde tufan olur ve aradan biraz zaman geçtikten sonra Hazreti Nuh'un gemisinin bu coğrafyaya geldiği söylenir. Ermeni mitolojisine göre zaten dağlarla ilgili çok efsane vardır. Zaten dağların oluşumuyla ilgili efsaneler vardır. Mesela mitolojilerinde dağların nasıl oluştuğuyla ilgili şu efsaneyi anlatırlar. Onların efsanesine göre dağlar aslında o dönemde devasa büyüklükteki kardeşler ve bu kardeşler her sabah kalkıp sırtlarına kemerlerini bağlayıp birbirlerine selam verirler. Bu sanki onların göreviymiş gibi bu hadise devam eder. Ve bir gün artık zaman geçtikten sonra dağlar yaşlanır. Yani bu insanlar yaşlanır ve sabah geç kalkarlar. Geç kalktıkları için de kemerlerini bağlamayı unuturlar. Sadece selam vermekle yetinirler birbirlerine. Tabii bu da yaratıcının hoşuna gitmez. Kemerlerini bağlamaları gerekiyor. Bunun üzerine bunları taşa, yani dağa dönüştürür. Efsaneye göre kemerleri yeşillikler olur ve gözyaşları ise e, büyük pınarlar, büyük su kaynakları olur. Bundan dolayı Van civarında ve bu coğrafyada bir sürü su kaynağından bahsedilir. Tabii bu efsaneye konu olan kardeşlerden Artos ve Arnos adında iki tane de dağ var. Artos Dağı Gevaş'ta, Arnos Dağı ise dediğim gibi Çatak ve Bahçesaray, Bahçesaray arasındaki bir dağ. İkisi de bayağı yüksek bir dağ.
Evet, efsaneye göre Hazreti Nuh o tufan olayından sonra bu coğrafyaya gelir ve Artos Dağı'nın oradan geçerken bu dağın güzelliği karşısında, heybeti karşısında ki sadece zirvesini görür. Gözyaşlarına boğulur. Ağlar Hazreti Nuh ve Hazreti Nuh'un gözyaşları anlamında Artos, eski o dönemde kullanılan Ermenice'de Artos yani Nuh'un gözyaşı, gözyaşı, ağlamak anlamına geliyor Artos. O şekilde ondan sonra o coğrafyada yaşayan insanlar o dağa Artos diyorlar. Tabi Hazreti Nuh artık bu tufan hadisesinden sonra, yaşanan bunca olaydan sonra biraz yoruluyor. Yorgunluk e, beliriyor kendisinde efsaneye göre. Ve Bahçesaray tarafından, Çatak tarafından geçtiği zaman bu defa bugün Kepçe Dağı ya da Arnos Dağı olarak bilinen dağın oradan geçtikten sonra e, biraz yoruluyor ve e, yalvarıyor Yaradan'a ruhumu al diye. Ki o dönemde de Arnos yani ruhumu al anlamına gelen bu kelime daha sonra bu dağa ismini veriyor. Bu şekilde geçtiği dağlar boyunca hep herhangi bir hangi dağdan geçerse mutlaka ona bir isim, bir efsane uydurulmuş o dönemde. Tabii en son Hazreti Nuh yorulduktan sonra Allah'tan kendisine sabır etmesi gerektiği söyleniyor. Bu mesaj geliyor ve bunun üzerine Hazreti Nuh sabrettikten sonra yukarı taraflara çıkıyor ve Ağrı'ya yani Ararat denilen bölgeye varıyor. Ermenilere göre Ararat olan bölgeye varıyor ve e, Ermenilere göre, Yahudilere göre, Hristiyanlığa göre e, Hazreti Nuh'un gemisi Ağrı Dağı'nın zirvesine konuşlanıyor. Yani bu efsane boyunca Hazreti Nuh'un geçtiği yerlerde e, Van coğrafyasındaki birçok dağa da bu şekilde isim veriliyor.
Evet hocam, verdiğiniz değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Erek Dağı efsanesinde görüşmek üzere.